Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bütün annelerin ve anne adaylarının gününü kutlarım. Anneler gününüz kutlu olsun bu arada. Hepinize mutlu bir gün dilerim. Ve bugün yine platoniklere dair bir açılım yapacağım. Deste seç halinde yapmamı isteyen arkadaşlar olmuştu. Bununla ilgili bir açılım olacak. Yine istediğiniz konuları ara ara yazarsanız onlara yönelik de çekimler olacaktır. Açılıma başlamadan önce iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden tarotokumafatos adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla özel açılım talebinde bulunup bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen deste seç halinde oluşturacağım. Platonik aşk sevdiğiniz kişi de platoniklerde son durum ne olacak? Aklınızdaki kişiden size adım gelecek mi? İletişim olacak mı? Duygusu, düşüncesi, eylemi ve ortak geleceğe dair sizi neler bekliyor? Böyle bir açılım olacak arkadaşlar. Şöyle desteğinden seçerek oluşturacağım. İki deste halinde platoniklerde aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, düşünceleri, eylemleri, iletişim olacak mı? Bir başlangıç olacak mı? Buna dair olacak açılım. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şöyle destelerin üstüne ilaveten kart da seçeceğim. O yüzden mesaj almak adına kehanet kartlarından bakalım platoniklerde aklınızdaki kişiden başlangıç, iletişim alacak mısınız? Duyguları, düşünceleri, eylemleri ne olabilir? Olası gelecekte ne gibi durumlar var? Eylemi olacak mı? Bakalım platonik olduğunuz aklınızdaki kişi ile durumlarınız, gündeminiz nedir? Ne gibi mesajlar verecek? Şöyle hemen kamera döndü. Yani istediğiniz konuları her zaman yazabilirsiniz arkadaşlar. Ara ara anketler yapıyorum hangi konularda yoğunluk fazla diye. Şöyle bundan da birer tane mesaj vermesi için platonikler için çektim.
Desteleri oluşturdum. Şöyle üzerlerine hemen obje koyaraktan nazar boncuğu ve uğur böceği destesi olarak oluşturdum. Şöyle seçebilirsiniz. Hangini seçmek istiyorsanız ve istediğiniz zaman da dinleyip konsantre olup seçip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen alttan başlayacağım. Uğur böceği olan desteden başlayacağım. Bakalım platoniklerde aklınızdaki kişiden platonik olarak aşk, sevgi duyduğunuz kişiden adım, iletişim ve yakın gelecekte ne gibi durumlar söz konusu olabilir? Böyle ben açtıktan sonra sizlere göstererekten anlatacağım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi aklınızdaki platonik aşktaki kişiye baktığımda bu kişi birazcık savaşçı, mücadeleci bir yapıda bir kişi olabilir. Daha çok hareketli bir karaktere sahip. Genel anlamda ateş ve hava ile ilgili kartlar çıkmış. Bir tane toprak var. Kartların yoğunluğu hava. Daha çok mantık ve savaş, mücadele etmeyi seven bir kişi olabilir aklınızdaki kişi. Bu konuyla ilgili böyle bir karanlık düşüncelere saplandığınız, yani olumsuz, yani karşı taraftan beklediğinizi alamayacağınızı düşündüğünüz ya da beklediğiniz adamı göremediğiniz bir süreç olmuş olabilir geçmiş dönemde. Ve bu kişi bazen böyle hareketsiz, ikilemde ve çıkmazlarda olmuş. Bir zihinsel olarak kendini hazır hissetmediği bir durum ya da kendi içinde çıkmazlarda olduğu bir durum olabilir. Ama bu konuyla ilgili bir başarı, bir kutlamaya dair ya da bir olumlu bir sinyal aldığınız, mesaj aldığınız bir dönem olabilir bu kişiden ve daha sonrasında bu kişi böyle bir hareketle geçmiş dönemdeki yani ufak tefek bir hareket gördüyseniz bununla alakalı bir mücadele etmeye başlayabilir. Genel anlamda dediğim gibi hava ve ateş özellikle bir kişi olabilir. Hava, ateş, özellikle havalar daha fazla çıkmış. 3, 4 tane, 5 tane hava kartı çıkmış. Daha çok mantık çalıştıran bir kişi de olabilir bu kişi. Dengeyi, mantığı seven, duygularıyla hareket etmeyen bir kişi olabilir. Bu konuyla ilgili artık beklediğiniz durum neyse bununla ilgili bir başarı gözüküyor. Yani büyük bir sevinç yaşayabilirsiniz bu konuyla ilgili artık, yani güzel bir döneme girme, artık bir adım alma ve değişik duygular, yani güzel duyguların içine girdiğiniz dönem olabilir. Bazen kendini dinlendirip içine hapsettiği ya da dinlendirip Yani meditasyon ve daha çok zihinsel olarak geçmişteki durumlardan, etkilendiği durumlardan kendi hastalıklı, ruhsal olarak da kendini içe kapattığı bir dönem olabilir. Ama böyle bir sizle ilgili bir dileği, bir duası da olabilir. Bu kişinin zihnen düşüncelerini, yani bir bekleme dönemine girdikten sonrasında sizle ilgili yeni bir keşfe çıkmak, yani yeni bir yolculuğa çıkmak, güzel şeylere başlanmak niyetiyle de yeni bir teklifle karşınıza gelebilir. Bazen böyle elindekilere bağlı sabit bir yapısı da olabiliyor bu kişinin. Çok fazla böyle yani takıntılı durumları, maddi manevi elinde sabit olduğu konular olabilir. Ama aranızdaki, yani size karşı duygularında aşıklar kartı çıkmış. Yani sevgilisini gösterdiği, artık beklediğiniz karşılığı aldığınız, aranızda bir ortak bir bağlantı varsa arkadaşlar ya da aynı işle grubuyla da alakalı olabilir. Yani ortak bir tanıdık vesilesiyle de bir araya gelip bir kutlama dönemi gözüküyor. Yani burada da yine başarı ve sevinç kartları çıkmıştı. Yani ortak bir topluluk arasına girme durumunda gözüküyor. 6 vakit içinde bir haber alabilirsiniz genel kolektifte ve bir buluşma, bir anlaşma, kutlama, sevdiğini söylediği, yani size olan sevgisini gösterdiği, aşkın, sevginin yoğun yaşandığı bir dönem olabilir. Yani platonik olarak sevdiğiniz kişiden de karşılık bulabilirsiniz. Yani dengeyi, adaleti sağlayacak ve burada yine de uyum, yani hem aşıklar kartı hem kafadarlar, yani birbirinizle uyum içerisine girdiğiniz, artık aynı düşüncelere, aynı yan yana geldiğinizde birbirinizi mutlu eden bir yönünüz de var. Aynı uyumlu olduğunuz bir karakter olarak çıkmışsınız ve denge, uyum sağlanacak ilahi adalet sayesinde bazı konularda artık güzel bir döngünün içerisine girileceği, bazı konularda yani beklediğiniz duran dönemden de denge, huzur, ilahi adalet ve uyum artık birbirinizle dengelerin, hakkınız neyse, beklediğiniz konu neyse bu konunun karşılığının olumlu olacağını da gösteriyor. Yine Aşıklar kartı İkizler Burcu dönemini de gösteriyor arkadaşlar. Yani bu Mayıs'ın sonlarına doğru başlayıp Haziran'da dönem de olabilir. Yine dediğim gibi 6 gün, 6 hafta gibi bir süreçte olabilir. Yani bu kişiden genel kolektifte bir hareket aldığınız bir döngüyü ifade ediyor. Peki burada olumlama olarak da baktığımda peki Neleri düzeltebiliriz ya da ne yapabiliriz diye hemen olumlamasına baktığımda karanlık düşünceler çıkmıştı bilinç kartlarında. Bunlardan nasıl yani olumsuz düşüncelerden, negatif düşüncelerden zihnimizden nasıl arındırmak için bunu ne yapabiliriz diye bir olumlama söylersem, bilinçli olarak sağlıksız düşünceleri veya davranışları bırakmayı seçiyorum. Her zaman onur duyacağım seçimler yapacak gücüm var ve oldu diyelim kolektif adına arkadaşlar. Yani sağlıksız düşünceleri bırakmamız gerektiğini, her zaman onur duyacağım seçimler yapacak gücüm var. Yani bilinçli olarak sağlıksız düşünceleri veya davranışları bırakmayı seçiyorum. Her zaman onur duyacağım seçimler yapacak gücüm var ve oldu diyelim. Peki başka ne olarak olumlama verirsem buradan azalmayla da ilgili bir döngü kartlarında azalmayla ilgili bir durum çıkmış. Bununla ilgili olumsuz şeyler varsa bunların şifalanması adına da aynı zamanda niyet ediyorum. Azalan enerjinin, azalan bir enerji varsa güçlüyüm ve hayatımı kendim idare ediyorum. Her döngüyü denge, güven ve huzurla yaşıyorum. Yani burada da yani güçlüyüm ve hayatımı kendim idare ediyorum. Her döngüyü denge, güven ve huzurla yaşıyorum ve oldu diyelim arkadaşlar. Yani burada dengenin bulunacağını adalet kartında çıkmasıyla azalan, yani dengedeki olmayan konular varsa da bunlar hakkında kendimizi güçlü bulduğumuz güvenin, dengenin, huzurun, azalan enerjinin de tekrar yerine güzel bir döngüye bırakacağını da gösteriyor. Yani bu kartlar da bu şekildeydi. Bu deste adına vermem, söylemem gereken şeyler. Umarım hepiniz adına olumlu şeyler yaşanır ve geri bildirimlerde de bulunursunuz. Yine yani belirtirken diğer desteğe geçeceğim. İstediğiniz konuları belirtirken deste seçmeli halde mi, nasıl olacağı konusunda da bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ona göre değişik tarzda açılımlar olacaktır. Hep aynı enerjide değil de farklı sorular, farklı konulara değinebiliriz. Her zamanki gibi. Beğenmek, yorum yapmak, alma verme dengesi adına önemli. Alma verme dengesini sağlayanların enerjisini zaten yüksek anlamda kattığımı söylüyorum arkadaşlar.
Şimdi bu desteğe baktığımda, platonik aşktaki durum diye baktığımda bu kişi güçlü bir karakterde bir kişi olabilir. Daha çok ateş grubu, ateş var, sular var ve genel anlamda hepsinden çıkmış, sırayla çıkanları da söyleyeceğim. Size bir adım atmak, yani size yönelmekle alakalı beklediğiniz bir durum var bu kişiden ve artık bir dua ya da bir bununla alakalı bir şeyler yapmış olabilirsiniz. Yani bir ritüel, bir dua. Burada yine göklerdeki ustalarla ilgili bir kart çıkmış. Yani buradaki göklerdeki ustalar dediği Hazreti İsa, Buda ve diğer birkaç kişiyle alakalı, kutsal ruhlarla alakalı bağlantılı kartlar olduğu için bunlardan yardım isteme, çağırma, bunların olumlamasını yine söylerim. Bununla ilgili bir adağınız, dileğiniz olmuş olabilir arkadaşlar geçmiş dönemden beri platonik olduğunuz kişiye karşı ve bu kişiden bununla alakalı bir ufak da olsa bir adım, bir teklifle karşınıza gelmek isteyebilir. Yani size karşı duyguları var ve duygusal yoğunluğu, duygusal yapısı yüksek olan bir kişi de olarak çıkmış bu kişi ve sizin de hani birbirinize karşı aslında yani boş sizin de ona karşı sevdiğinizi platonik olarak ya da hissetmiş olabilir. Bu kişi sevgi dolu kadın çıkmış. Yani kupa kralı, sevgi adamı ve sevgi kadını karşılıklı bir uyumun, dengenin olabileceğini ve aşkın yoğun olan bir ilişki ve birbirinizi sevgi ve şefkatle iyileştirebilecek kapasiteye sahip olduğunuzu gösteriyor ve bazı konularda bu kişinin elini kolunu bağlayan sebepleri olmuş olabilir platonik aşkınızın ve yani işin içinden çıkamadığı durumları, çaresiz hissettiği, zihnen yorgun hissettiği durumlar var. Bunlarla ilgili de yüksek benliğinizden yine şifalanmayla ilgili kartlar daha fazla çıkmış. Yani buraya baktığımda niyet ve kutsal ruhla alakalı kartlar daha çok çıkmış ve insanlarla bağlantılı. Ve bir pişmanlık, bir böyle çıkış yolu bulamadığı, rahatsız olduğu, yani uyandığı, geceleri uyuyamadığı bir süreç olmuş bu kişinin zihnen yarattığı bir durum olabilir. Ama bunun arkasından da yani yine böyle bir profesyonel yardım ya da bir destek alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Profesyonel yardım çıkmış. Yani çevrenizdeki insanlar olabilir bu ya da bu konuyla alakalı işin içinden artık bu konuyla alakalı kimseden gerçek anlamda bir yardım bulamıyorum diyorsanız, yani bu ne bileyim bir psikolojik danışman olabilir ya da çevrenizde güvendiğiniz bir kişi olabilir ya da ne bileyim tarot uzmanı olabilir ya da bu hani kendi konunuzla alakalı neyse durum onunla alakalı yani profesyonel bir yardım çıkmış ve sezgilerine güvendiğiniz bir kişi de olabilir aynı zamanda ve bir başlangıç, yani güzel bir ilahi bir el sayesinde güzel bir başlangıç bekliyor bir vakit içerisinde en erken ve duyguların artık size olan duygularının aktığı, yani artık içindeki duygularını size açtığı bir dönem başlayacak. Daha çok yani hamleler yapmayı ve bu konuyla alakalı geçmişte yani sessiz kaldıysa bu kişi duygularını artık göstermeye başlayabilir ve bazı konularda yine riske girmek istemeyen ya da böyle etrafını, alanını koruyan bir kişi olabilir ya da böyle bir çevresinde maddi konularla ilgili böyle bir konuşma yaptığı, üçlü, 2-3 kişi bir araya geldiği bir süreci de var. Yani bir anlaşma, bir teklifle karşınıza da gelebilir bu kişi aynı zamanda ve yani bu konuyla ilgili gizli bir dileğinizin olduğunu, bu dilekle, niyetle ilgili de artık niyetinizi gerçek anlamda, dualarınızı, niyetinizi düzgün bir şekilde, net bir şekilde belirterek de bunları dilek ve motivasyonlarınızı, içinizdeki dualarınızı edebileceğinizi, bu şekilde daha rahat bir şekilde gerçek olacağını müjdeliyor. Ve yine burada kupa onlusu çıkmış. Yani duygusal bir, yani size karşı duygusu var demiştim. Yine kupa ası, kupa onlusu, kupa kralı. Yani duygusal bir bağlantı. Bu kişi bazen kendini yorgun, bitkin ve hareketsiz hissetse de, zihinsel olarak gelgitleri olsa da sizinle bir anlaşma yapmak, bir kutlama yapmak, yani bir bekarsanız aile kurmakla ilgili bir durum da olabilir. En geç 10 vakit çıkmış. Yani buradaki sayılara baktığımda 1, 3 ve 10 sayıları çıkmış. Yani 1 ila 10 vakit diyebiliriz. Yani bir hafta veyahut da 10 gün diyebiliriz buraya baktığımda en erken. 10 gün, 10 hafta, bir gün, bir hafta ya da bir ay gibi bir süreç de olabilir. Yani güzel bir yolculuğa çıkacağınızı artık sizinle ilgili bazı konularda kendini hareketsizliğe bürünse de, yani riske atmak istemediği konular olsa da güzel bir yolculuk, onurlu bir yolculuk olduğunu ve sizin ona bir şeyler katacağınızı, buna değeceğinizi, sevginize, sevgisini de artık gösterebilir. Yani birbirinize karşı olan sevgiyi de gerçek anlamda karşı taraftan görüp tamamlanıp mutlu bir şekle bürüneceğiniz durumu da yansıtmış. Peki buradan kutsal ruhun mesajlarına baktığımda hemen göklerdeki ustalar demişti. Bununla ilgili ne olumlaması olarak hemen söylersem İsa, Buda, Hilarion ve Saint Germain, bunu söyleyebilirsiniz ve göklerdeki ustanın ismini, rehberliğini ve enerjisini çağırıyorum ve meselenin ismi konusunda minnetle yardımını istiyorum. Yani İsa, Buda, Hilarion ve Saint Germain'in rehberliğini ve enerjisini çağırıyor ve meselenin ismi neyse nokta nokta konusunda minnetle yardımını istiyorum ve oldu da diyelim arkadaşlar. Peki burada yine yüksek benliğinizle ilgili çıkmış. Burada yine kutsal ruhtan yüksek benliğiniz, yani kendi Benliğiniz, içsel duygularınız baktığımda ebedi benliğimin değerine ve gücüne layık bir şekilde yaşıyorum. Ruhum beni ihtiyaç duyduğum bütün çözümlere ulaştırıyor. Ebedi benliğimin değerine ve gücüne layık bir şekilde yaşıyorum. Ruhum beni ihtiyaç duyduğum bütün çözümlere ulaştırıyor ve oldu da diyelim. Yani bu ruhsal olarak sezgilerinizi daha çok sezgisel durumları da ifade edebilir. Yani iç sesinize güvenmeniz gerektiğini, bununla alakalı da olumlamalar yapabileceğinizi gösteriyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu kişi size olan duygularını belli etmiyorsa edecek, yani edebilir ve tekrardan bir araya gelişler, başlangıçlar, güzel sevgi dolu bir başlangıçta da genel kolektifte bu şekildeydi. Yani şifalanması gereken durumlar umarım şifalanır ve gerçek sevgi, aşkla, güzel başlangıçlarla da her şey iyi olur inşallah sizler adına. Bu şekildeydi bu deste adına da. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.